Polly Pocket'ların anneleriyle ve babasıyla bir günü.
Babasının annesiyle babasıyla bir günü. Kardeşim.
Efendim.
Gelsene.
Sen ayakkabılarınla mı yattın?
Evet.
Ha, ben de ayakkabılarımla yatmışım. <laughs> Çok komik.
<laughs> Evet. Neyse gel.
Bana yardım et. Ben çok korkarım.
Ay tamam gel. Ay.
Ay.
Oldu.
Bir şey yapalım mı?
Ne?
Ha, gidip de elimizi yüzümüzü yıkayalım. Annemleri kaldıralım, olur mu?
Olur, benim de karnım acıkmıştı.
Tamam.
Gel şurada.
Hadi önce sen gir.
Şuradan ellerimi yıkayayım.
Ben tuvalete de gideceğim ama.
Tamam. Hızlı oluyorum. Ay. Suyu açık bırakmıyoruz kardeşim.
Tamam. Ben de gideyim de. Oy. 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 Bakma ama.
Tamam.
Pişt. Psst. Sifonu çektim ben, biliyor musun? Ay musluğu da açalım.
Hmm, tamam.
Pişt. Ellerimi yıkamam gerek.
Kendine de bakıyorsun değil mi? Orada.
Evet.
Kıyafetin de ne güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim. Hadi artık annemleri kaldıralım.
Olur. Hadi. Kapıyı şöyle kapatalım. Anne, anne, baba, anne, hadi.
Anne, baba, hadi kalkın. Hadi lütfen uyanın artık.
Hmm, çocuklar.
Sabah oldu. Baba, baba, sabah oldu. Baba, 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 sabah oldu.
<laughs> Ne oldu ya?
Uy, günaydın kızım. Günaydın yavrum. Uy. Bir yatağa ikimiz nasıl sığalım?
Hadi anne.
Annem de kalkmış.
Anne sen de mi ayakkabılarını uyudun?
Oh, evet kızım, maalesef bugün öyle olmuş.
Evet.
Çok yorgundum.
Biz de, biz de hemen ayağa uyumuşuz.
Baba, senin ayakkabıların yok mu? Yok kızım, maalesef benim ayakkabılarım yok. Alacağım ama. Çok çalışıp alacağım, tamam mı? Hadi ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Anne sen de yıka, bırakayım seni. Annem düştü. Biz kardeşimle şurada oturalım. Hop.
Ay, ben de kahvaltı için bir şeyler hazırlayayım. Sen elini yüzünü yıkarken ah, hiç çok yorulmuşum akşam.
Bir de tuvalete gideceğim ben.
Çıt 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 çıt. Evet. Ay, ne hazırlasam çocuklara?
Tuvaletin kapağını.
Ne hazırlasam acaba? Ay. Şuradan bir şeyler koyayım. Süt de içerler mi ki acaba?
Hı.
Ay, çocuklar süt içer misiniz?
Evet. Evet. Olur.
Tamam madem. Sütü de çıkarayım. Bizim için de meyve suyu çıkardım. Çay yapayım ister misin?
Olur.
Tamam. Meyve suyu içseydik bugün ya.
Olur. Meyve suyu da içelim.
Tamam çocukları alayım. Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım da geleyim. Çocuklar odanızı topladınız mı?
Evet.
Aferin. Hadi bakalım. Anneniz kahvaltıyı hazırlamış. Hem de en sevdiğiniz omlet.
Yaşasın.
Hadi bakalım çocuklar gelin. Hadi çocuklar kahvaltıya. Soğutmayın kreplerinizi, omletlerinizi.
Krep omlet.
Hadi bakalım. Hep birlikte bir kahvaltı yapalım.
Ay ay oturamadım.
Hadi yiyin bakalım çocuklar. Sütünüzü de için, tamam mı? Afiyet olsun. Ee, ne yapalım bugün? Birlikte film izleyelim mi?
Hı. Olur.
Olur mu babası? Olur olur. Benim için de olur. Hiç fark etmez. Bir de size ben de yaş pasta yaparım. Birlikte oturur filmimizi izleriz. Nasıl fikir?
Olur. İyi.
Tamam o zaman. Hadi yiyin de bir an önce odanızı da toparlayın. Ben de işlerimi halledeyim. Yavaş kızım. Aa.
Ne yapayım anne, çok açım.
Tamam hadi bakalım.
Anne ben köpeğe mama vereceğim. Tamam.
Tamam kızım. Hadi ben de mutfağı toparlayacağım. Sen ver mamasını, ben de mutfağı toparlayayım.
Pontik. Ah, ah.
Ho, ho.
Ah, bitti mi?
Ho. Bitti bitti. Ho, ho.
Ay, nasıl?
Ay ben de mutfağı toparlayayım çocuklar. Hadi siz odanıza geçin.
Bir hiç sayılır.
Hadi bakalım. Başlat filmleri babası.
Başlattım.
Hadi bakalım, size çok güzel yaş pasta yaptım. Mutlaka yiyin, olur mu? Çok güzel, çok vitaminli.
Olur. Hmm. Ben bir tane kalkmak istiyorum.
Aa, film de çok güzelmiş.
Evet.
Aa, film de çok güzelmiş. Ay yavrum, uyudunuz mu siz? Uyumuşlar bey. Hadi bakalım. Çocukları yataklarına götüreceğiz de uyandırsak mı acaba? Neyse. Hadi sen birini al, ben de diğerini alayım da götürelim yataklarına.
Tamam.
Ay çocuklar da artık iyice ağırlaştılar.
Evet. Bir dahaki hafta çocukları artık okula göndermemiz lazım.
Ağırlaştıkları için mi okula göndereceğiz bey?
Hayır. Büyüdüler artık.
Hadi yatır bakalım. Ay biz de hadi dişlerimizi fırçalayalım da uyuyalım. Örtüsünü örttün mü? İyi geceler çocuklar.
İyi geceler anne. Ay ayakkabılarını çıkartmadık ya. Dün de öyle yatmışlar.
Ay kalkın.
Ha iyi bari rahat rahat yatsınlar. Ben de dişlerimi fırçalayayım da yatayım artık.
Evet, geçen hafta.
Ay. Ay benim işim bitti. İstersen.
Ama ben bir de tuvalete gideceğim.
Tamam. Ben gidiyorum yatmaya.
Tamam.
Aa, çok uykum geldi. Ay çocuklara diyorum da kendi ayakkabılarımı bir türlü çıkarmadan uyuyamadım. Bir çıkarayım bari. Ay bey nerede kaldın?
<laughs>
Psst, pşt.
Bitti. Artık ben de yatayım. Herkes yattı.
Işığı kapatmadık yahu. Çıktı.